Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. İkizler Burcu için Eylül ayı kahve ve tarot yorumu yapacağız. Bakalım Eylül ayında sizleri neler bekliyor olacak. Tek tarot yorumu yapmıştık Eylül ayı için ama kahve falı bakmamıştık. İkisini birlikte yorumlayalım şimdi. Evet, isterseniz siz de şimdi dileklerinizi, niyetlerinizi gönlünüzden geçirin. Şöyle odaklanın. Bakalım kahve falınızda neler gelecek. Ufak hatırlatmamızı da yapalım. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hem de böyle bildirimlerinizi açın ki yapacağım videolardan haberiniz olsun ve seyredebilirsiniz. Evet, şimdi kaldıralım. Şimdi şuralara bakıyorum. Böyle çifter çifter düşen kısmetleriniz var. Bir konuda da ben sizin önünüzün açılacağını düşünüyorum. Yolunuz çok aydınlık ve temiz çıktı. Kısmetlerle donanmış bir yer. Özellikle ben burayı parasal olarak yorumlayacağım. Şimdi içteki ferahlamayı da görüyor musunuz? Yani burada size gelen sanki bir zenginlik var. Bu maddi manevi, artık bilemem hangi zenginlik sizi daha mutlu eder ama o zaman sanki bazı amaçlarınızı gerçekleştirecek gibisiniz. Kalbinizde ferahlayacak. Bilemiyorum, artık böyle bir durumunuz yansımış. Şimdi karşınızda kalabalık insan ordusu. Görebiliyor musunuz? Burada insan ordusu var. Burada siz tek başınızdasınız. Ağzınızdan çıkan, dökülen kelimeler var, sözler var. Artık hani tutup biriktirdiklerinizi bir anda boşaltacak gibisiniz. O söylemlerinizle, o söylediklerinizle birlikte bu insanlar savrulup hayatınızdan çıkıp gidecekler. Bunlar aksilik yaratan insanlar. Bunlar birazcık sizi hani ziyana uğratmak isteyen insanlar da olabilir. Bir anda böyle her şeylerini alıp sanki o, görebiliyor musunuz? Ağzınızdan böyle bir ateş saçıyor gibi çıkmışsınız. Böyle bir konuşmanız olacak, böyle bir gündeminiz olacak. Sanki ondan sonra ortalık böyle tertemiz olacak. Senin de gönlün rahatlayacak. İçin rahatlayacak. Ya da işte kalbinde çok tuttuğun bir durum. Şuna da şunu söyleyebilseydim ya da şurada şunu yapabilseydim dediğin bir şey tekrardan böyle gelecek de sen de ona gereken cevabı ya da artık olayı şekillendireceksin. Gereken cevabı da vereceksiniz. Ç harfi, E harfi, R harfi var. A harfi, İ harfi de aşağısında çıktı. Bu siz ve karşı tarafla alakalı bir bağlantı sürecinden bahsediyor. Sizin isminizin içerisinde olan harfler, karşı tarafın isminin içerisinde olan harfler var. Artık bu kişilerle alakalı bir konuşma süreci olabilir. Bir hani diyalog kurmak istiyorsundur, muhatap olmak istiyorsundur, işte bir şey sormak istiyorsundur. Bilemiyorum, bir konunuzda yardım almak istiyorsunuzdur. Evet, bu bağlantı süreçleri gerçekten böyle tamamlanmış şekilde çıktı. İki insan el ele. Görebiliyor musunuz? Daha öncesinde de görüştüğünüz bu insan Samimi olduğunuz bir insan bir takım durumlardan dolayı araya hani süreçler girmiş, zaman girmiş olabilir ama tekrardan Eylül ayının özellikle aşağıda bir 7 rakamı var. Hani 7'si 17'si 27'si olabilir. Bu zamanlar içerisinde bu insanla çok keyifli bir zaman geçireceksiniz. Burada hani ortak olarak ürettiğiniz bir şeyler de olabilir. Bu yani illa gönül ilişkisi anlamında olmayabilir. İş anlamında da olabilir. Daha önce ortak üretilen neyse sanki tekrardan üretilmeye başlayacak gibi. Böyle bir durumunuz. Bir kişinin hayatını kurtaracaksınız desem yeridir. Bir insana o kadar mükemmel bir yardım ediyorsun ki onu bir şeyden çekip çıkarıyorsun, onu bir şeyden alıyorsun. Bu seni o kadar ferahlatacak ki. Sanki bu hani boynunuzun borcu olan bir durum olur ya, öyle bir şey de olabilir. O insana yardımından sonra siz de vicdanen rahatlayacak gibisiniz. Evet, şurada görebiliyor musunuz? Böyle bir sistem çıkmış. Nasıl biliyor musunuz? Her tarafı böyle askı şeklinde olan bir yer, bir iş yeri gibi çıktı aslında. Yani burada sizin de bulunmanız gerekiyor gibi ve siz de bu işe şöyle bir el atıyorsunuz, bir girişiyorsunuz. Burada hani girişim yapma gibi bir durumunuz varsa böyle bir şey için hani belki böyle bir düşünceniz var diyeyim. Bu iş yerinde siz de varsınız. Böyle kat kat, basamak basamak, askı askı çıktı bilemiyorum. Herkes bir şeyini getirip asmış. Siz de sanki buraya getirip ceketinizi asıyorsunuz. Artık burada karar kılma var. Yani belki bulunduğunuz konumu sabitleyeceksiniz. Oradaki yerinizi böyle ne yapacaksınız? Hani daha orada güçlü bir zemin oluşturacaksınız diyeyim. Evet, şöyle süzdürelim. Niyetinizi siz de şimdi tutun bakalım. Şöyle süzdürelim. Çok da güzel bir akış. O kadar güzel ki. Özellikle bir kişiyle alakalı bir niyetiniz varsa karşınızda bir insan var olarak çıktı. Belki evlenmeyi istiyorsunuz, belki duygusal anlamda bir şey, bilemiyorum. Niyetinize karşılık olarak gelecek olan bir şey var. Şimdi apar topar bir şeyler halledilecek. Ve bu halletme noktasında apar topar derken sanki bu iş daha öncesinde yürümüyormuş, gitmiyormuş da bir yerde böyle kalmış gibi. Sürümcemede olan işleriniz olabilir. Bir anda toparlanacak da siz de bu işin içerisinde hemen o olayları teker teker halletmeye çalışacaksınız. Belki de hani ertelediğiniz bir şeyler, bilemiyorum. Sizinle alakalı bir durum. Direkt böyle sizinle alakalı bir durum. Hemen toparlamaya çalışacaksınız. Yani sanki bir süre var. O süreye kadar bir şey yapmamışsınız. Bekletmişsiniz o işi. Hemen toparlamaya alacaksınız. O işi de hallettikten sonra şöyle bir rahatlayıp oh çekeceksiniz gibi. Şimdi şurada o kadar güzel bir güneş görüntüsü geldik.
Duygusal anlamda verdiğin çabaların karşılığını göreceğini düşünüyorum. Biraz da böyle sanki kendi kabuğunuzu yırtıp da güneşi görecek gibisiniz artık. Yani eğitim almak olur, bilgi depolamak olur, kendini geliştirmek olur, öğrenmek için çabalamak olabilir, kendinizi güncellemek de olabilir. Bilemiyorum, böyle bir durumunuz var. İşte o toparlanamayan her neyse ondan dolayı belki bir şeyleri aksatmış da olabilirsiniz. O durum toparlandıktan sonra siz kendinizi aşacaksınız diye düşündürdü orası beni. Melek tarotumuzdan da çekelim. Sevgili dostlar, şimdi şöyle baktığım zaman siz kendi hayat mücadelenizi kendiniz veriyorsunuz. Böyle ayakta durmak için çabalıyorsunuz. Var olan şeylerinizi korumakla meşgulsünüz. Eylül ayıyla birlikte yine bu enerjide olacaksınız. Yani sizde var olan şeyleri koruma altına almak için ne yapıyorsunuz? Ayakta duruyorsunuz. Belki bu zamana kadar bir şeyler kaybettin ama bundan sonrası için ayakta durmaya ihtiyacın var gibi. Şimdi <clears throat> tabii bir insanın yapmış olduğu, size vermiş olduğu bir sıkıntı var. Bir şeyleri kaybetmişsiniz. Yani biraz karalar bağlamak var burada. Yasta olmak var, üzüntülü olmak, bir şeyler için pişman olmak var. Yani bu zamana kadar getirdim ama maalesef gitmedi dediğin bir şeyler var. Kupalarınız devrilmiş çünkü. Kayıplarınız var. Ama o kayıplara rağmen tekrardan telafisi olabilecek kayıplar mı? Kayıpların evet telafisi olabilecek gibi, özellikle maddesel boyuttaysa burada daha çok kazanmak var. Ya da verdiğinizin karşılığını kat be kat almak var. Bu duygusal anlamda da olabilir. Şimdi şurada çok güzel bir kart. Ermiş kartı geldi. Burada dini konulara yönelmek, eğilmek var. Ve ruhun dinsel inançla güven kazanması hali var. Anlatabiliyor muyum? Bununla belki ayakta duruyorsun. Manevi güçle tekrardan toparlanacak gibisin. Kaybettiğin şey maneviyatın olabilir. Biraz da böyle düşünmekte fayda var. Yani hep maddesel değil de biraz manevi havaya bürünmek, o inancı yaşamak sizi daha iyi hale getirecek. En azından böyle kendinizle alakalı bir denge kuracaksınız. Şimdi şurada çok güzel bir başarı durumunuz var. Zafer kazanmak var. Biriyle böyle barışçıl bir ortamda tekrardan bir araya gelmek var. Onu söyleyelim. Yani birdenbire bir fırsatla karşılaşmak. Hani dedim ya, bir yere yığmışsınız sanki o işi. Bırakmışsınız, orada kalmış gibi. Çünkü gitmediğini düşünüyormuşsunuz. Sanki yapmamışsınız gibi. Ama bir anda hemen toparlayacaksın.
Denge kartı. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği, sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle. İşte burada sabrının karşılığını, sabrının ödülünü alacaksın. Denge artık bu fırsatlarla birlikte hayatına girecek olabilir. Evet, işbirliği de var. Yani destekçilerin de olacak bazı konular için <clears throat> tek başınıza kalsanız da ama başka konularınız için sanki o <clears throat> desteği alacaksınız gibi. Şimdi eril dişil kartından kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Evet sevgili dostlarım, bu insan sizin için böyle düşünüyor olacak. <clears throat> Şimdi sizin temiz bir ruhunuz ve kalbiniz var. Bir kere bu insan sizi böyle görmüş, böyle bilmiş, böyle tanımış. Evet, bu şekilde bir tarz yansıtmışsın. Ama dengede gitmeyen şeyler olmuş. Özellikle bir hamle, bu insanın bir hamlesi, bir sözü sizi derinden etkilemiş, üzmüş gibi. Görebiliyor musunuz? Yani buraya kadar getirdik ama buradan sonra gitmedi dediğiniz bir meseleniz var aşk hayatınızda. Kupalar devrilmiş çünkü. Ama tekrardan ışık saçılacak bu ilişki hayatınıza. Çünkü toparlamaya çalışacak iki tarafta, onu söyleyelim. Uygun denge Eylül'ün özellikle 27'si gibi, 17'si gibi zamanlarda gelecek olabilir. Onu da söyleyelim. Evet, sizler için açılımımızı yaptık. Keyifli, sağlıklı, mutlu kalın. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın sevgili dostlarım.